Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda size klasik kitap önerileri yapacağım. Klasik kitap okumaya yeni başlıyorsanız veya klasik kitap okumaya alışkın değilseniz sizler için kolay okunan 10 tane klasik kitabı derledim. O zaman çok uzatmadan ilk kitabımızla başlayalım. İlk kitabım Otomatik Portakal'ın yazarı Anthony Burgess'ın Bir Elin Sesi Var. Ben Otomatik Portakal kitabını çok seviyorum ama eğer daha önce klasik okuma deneyiminiz yoksa daha sonraya saklamanızı öneririm. Bir Elin Sesi Var sonuyla sizi çok şaşırtacak, çok kolay okunan, maceranın içine kaptırıp gidebileceğiniz ve hatta bir oturuşta bile bitirebileceğiniz güzellikte bir kitap. Burada televizyon yarışmasına katılarak bir anda çok zenginleşen bir adamın hikayesini okuyoruz. Fakat bu zenginlik eşiyle kendi hayatını oldukça değiştirmeye başlıyor ve sonuna doğru kitabın gerilim seviyesi çok fazla artıyor. Bu kitabı gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Akıcılık konusunda asla şüpheniz olmasın. İkinci önerim daha önce Dostoyevski okumamış ama Dostoyevski okumaya başlamak isteyenler için Kumarbaz. Dostoyevski kitaplarına başlamak için güzel bir seçenek olduğunu düşünüyorum. Bu kitapta tutkulu bir aşkla kumar aşkını beraber anlatıyor. Bu iki konunun beraber işlendiği ve yine merak ettirdiği için hızlı bir şekilde okuyabileceğiniz dili kolay klasiklerden. Üçüncü önerim Mihail Bulgakov'dan Köpek Kalbi. Köpek Kalbi için şimdiden ufak bir uyarı yapayım. Birazcık korku öğeleri içeriyor. Benim postitlediğim kitaplardan bir tanesi oldu. Kitabımızda bir profesörümüz var. Bu profesörümüz köpeğimizi ameliyat eder. Er bezlerini ve hipofiz bezlerini bir suçlununkiyle değiştirerek ortaya tuhaf bir yaratık çıkartır. Bu köpeğimiz bir anda kaba saba bir insana dönüşür ve tabii ki işler sarpa sarmaya başlar. Yine çok sürükleyici olduğu için klasiklere başlamak için iyi bir öneri. Bir sonraki göstereceğim kitap klasik kitap önerileri listelerinde mutlaka karşınıza çıkmış olan ve o listeye kesinlikle girmeyi hak eden kitaplardan Çavdar Tarlası'nda Çocuklar. Çavdar Tarlası'nda Çocuklar kendinizi içine yerleştirebileceğiniz ve empati kurabileceğiniz bir kitap. Bu kitapla beraber kendinizi bir çocuğun yerine koyuyor ve onun hayatla ilgili bakış açılarının size de aslında bir ders verdiğini görüyorsunuz. Bir diğer göstereceğim kitapsa Hemingway okumaya başlamak için güzel bir seçenek olan Yaşlı Adam ve Deniz. Yaşlı Adam ve Deniz hem sayfa sayısı hem punto sayısından dolayı kesinlikle çok rahat bir şekilde okuyabileceğiniz ve hızlı bitebilecek kitaplardan bir tanesi. Bu kitabımızda bir balıkçımızın okyanusta geçen birkaç gününü okuyoruz. Ama sürekli adam için çok fazla endişeleneceğiniz için kitabı kesinlikle elinizden bırakabileceğinize ihtimal vermiyorum. Sıradaki önerim ise Pollyanna. Ben Pollyanna'yı ilkokuldayken okumuştum. Çocuklar için kısaltılmış klasik versiyonunu okumuştum. O zaman da çok sevmiştim. Sonra üniversiteye başladığım zamanlarda ise tekrar almıştım ve bu sefer tam metnini.
Ve çok keyif alarak okumuştum. Hem dili çok güzel hem anlatmaya çalıştığı, bize hayatla ilgili vermeye çalıştığı ders çok anlamlı. O yüzden Pollyanna'yı çocukluktan yaşlılığa her yaş döneminde okuyabileceğinize inanıyorum. Hatta belirli aralıklarda tekrar tekrar okunması gerektiğini düşünüyorum. Klasik kitaplara başlamak için de hem dil olarak hem konu olarak çok sürükleyici kitaplardan. Bir sonraki önerimse birazcık çarpıcı bir kitap olan Fareler ve İnsanlar. Fareler ve İnsanları bitirdiğimde oturup gerçek anlamda ağlamıştım. Binbir zorlukla mücadele eden iki tarım işçisinin dostlukları ve sonrasında geldikleri hali görüyoruz. Vermeye çalıştığı çok fazla mesaj var. Birazcık derinlemesine okumanızı tavsiye ederim. Kitabımız ince olduğu için çok hızlı bir şekilde bitirebilirsiniz. 8. kitabımız Dostoyevski'den İnsancıklar. Dostoyevski'nin ilk kitabı olan İnsancıklar karşılıklı bir mektuplaşmadan oluşuyor. Bu yüzden okuması çok rahat, dili çok rahat bir şekilde akıyor. Bu kitap ile hem dönemin Rusya'sını hem de burjuva kesim ve fakir kesimin arasındaki mücadeleyi görebilirsiniz. 9. kitap benim de çok sevdiğim klasiklerden bir tanesi olan Kamelyalı Kadın. Kamelyalı Kadın'ı herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Yine yer yer ağladığım, yer yer üzüldüğüm, yer yer şaşırdığım klasiklerden bir tanesiydi. Kitabı çok seveceğinize inanıyorum. Hatta bu kitaptan sonra klasik kitap okumanın korkutucu olmadığını, tam tersi çok zevkli olduğuna karar vereceksiniz bence. Bu kitabı önerip de sevmediğini söyleyen hiçbir yakınım olmadı daha önce. Zaten Kamelyalı Kadın'ın öyküsü pek çok filme, tiyatroya da uyarlandı. Mutlaka denk gelmişsinizdir. Kamelyalı Kadın'ı okumanızı şiddetle öneriyorum. Ve son önereceğim kitapsa Jack London'dan Demir Ökçe. Demir Ökçe konusu bakımından aslında çok ağır, vermeye çalıştığı mesajlar çok önemli. Fakat dili çok rahat. Bu yüzden de bu kitabı derinlemesine anlayabilirsiniz. Dilinin sizi korkutmasına kesinlikle gerek yok. Bu kitapla beraber hayatımızda klasiklerin ne kadar önemli bir yeri olduğunu ve herkesin klasik kitapları okuması gerektiğine karar verebilirsiniz. Zaten Jack London da çok önemli yazarlardan. Eğer daha önce Jack London okumadıysanız veya klasikler dünyasında gerçekten güzel bir kitapla adım atmak istiyorsanız Demir Ökçe'yi öneririm. Evet arkadaşlar, umarım videodan keyif almışsınızdır ve umarım faydalı olmuştur. Eğer daha fazla klasik kitap önerisi istiyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.